Tamam, ben devralıyorum. Dükkana girdi.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Benim adıma başka bir mağazadan ayakkabı gönderilecekti.
Tabii bakalım hemen. İsminiz neydi?
Selen Dermancı. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Tek kişilik bir bilet rica ediyorum.
Tabii, hangi film olacak?
En boş salon hangisi?
Efendim?
En boş salon.
Bakayım. Salon altı boş.
Tamam, olur.
Film kaç dakika sürermiş?
110 dakikaymış. Arayla beraber 2 saati bulur.
Hulki ben geldim. Hadi kalk.
Harbi mi?
Babanı görmeye gidiyoruz. Bunu hak ettin.
Aslan kardeşim. Aslan kardeşim.
3. dereceden yanık.
Allah şifa versin.
Eyvallah paşam.
Nerede var? Bir odaya alacaklardı. Bir bakıp geliyorum, tamam mı? Burada bekle.
Tamam.
Babam orada mı?
Annen de baban da orada. İkisini de görebileceksin, camlı odadalar.
Oh, çok şükür. Kardeş, şimdi bak ben duygulanırım. Aramızda kalsın, tamam mı?
Aramızda aramızda. Sen yine de sakin ol, ses çıkarma.
Tamam.
Sayın Bekir Sezer. Sayın Bekir Sezer. Onkoloji bölümüne bekleniyorsunuz.
Ne aramıştınız doktor hanım?
Sibel hemşireden bir ilaç istemiştim de.
Hangisi ben?
Burası dördüncü kat hemşire odası değil mi?
Burası yoğun bakım hemşire odası. Siz yeni misiniz doktor hanım?
<laughs> Evet, hala öğrenemedim hastaneyi, kusura bakmayın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.